Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Benim spagnumum geldi. Size onu göstermek istedim. Ama bir daha istemeyi düşünmüyorum. Niye diyecekseniz arkadaşlar, o kadar küçük bir paket geldi ki ikinci paketini göstereyim size. İki paket istedim ben. Şöyle inan elinizin avucuyla bir avuç. Belki böyle görüntü olarak size büyük gelebilir ama o kadar küçük ki iki paket aldım, 80 lira para ödedim. Yani yazık bence gerçekten. Arkadaşlar bu spagnumunu hazırladım ben. Biraz da su püskürteceğim şimdi üzerine. Buna cins menekşelerimi dikeceğim. Ben zannediyordum ki büyük bir paket gelecek. O kadar süsleyerek gösteriyorlar ki internette, zannediyorsunuz ki büyük bir paket gelecek. 80 lira ödediğinize göre büyük bir paket gelecek elinize ama maalesef hiç inanmayın arkadaşlar. Bunları böyle cins menekşelerim vardı benim. Onları göstereyim size. Bunları dikeceğim arkadaşlar şöyle. Bunlar çok güzel köklendiler. Bunları dikeceğim bu spagnuma. Böyle de bir gerçek var. Yani spagnuma diktiğinizde ölme şansı hemen hemen yok. Hepsi de tutuyor. Bir daha da istemeyi düşünmüyorum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Artık iyice perlitten taşa dikerim. Yine bir spagnum istemem. Tabii ülkemizde de gelişirse bu bilmiyorum. Yani belki ucuzlar. O zaman alırız. Hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Bir daha almayacağım. Şurada ben size göstereyim. Şöyle. Bakın bu şey yeşerebilir. Bundan alıp başka bir yerde yetiştirebilirsiniz spagnumunuzu. Araştırırsanız etobur bitkiler diye geçiyor bu. Etobur bitkileri araştırdığınızda onun nasıl yetişeceğini size gösteriyorlar. Bu bataklık bitkisi bu. Bataklıklarda yetişen bir bitki. Ama orkidede bir de menekşede harikalar yaratıyor. Bu da bir gerçek. Arkadaşlar şimdilik bunu diktim. Bir de bu taşın içerisine dikeceğim menekşelerim var. Onları göstereceğim size.
Burada perlitten taşım var benim, pomza taşım. Bunları dikeceğim arkadaşlar şimdi. Size onu göstereyim. Burada benim daha önce göstermiş olduğum kaplarım var. Plastik kaplarım biliyorsunuz. Biraz kontrol etmesi zor oluyor ama bu taşta da çok güzel yetişiyor arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Bu beyaz menekşemi ben buna dikeceğim. Burada bir beyaz menekşem var. Tabii ki bu fitilli sulamada altına su koyacağım arkadaşlar. Birkaç tane daha dikelim sizinle birlikte. Bu küçük kaplarım var benim. Çok küçük. Daha önce bu kaplarımı kesip yaptığım bir küçük uygulama biliyorsunuz. Daha önce göstermiştim size. Bu da fitilli sulamada. İplikler yalnız ıslak. Daha sonra ıslanması zor oluyor diye ıslatıyorum başta. Demin de söylediğim gibi biraz kontrol etmesi zor bu taşları. Ama harika yetişiyorlar. Kök salmaları muhteşem oluyor arkadaşlar. Şurada bir benim cins menekşem var arkadaşlar. Onu spagnuma dikeceğim. Bir onu göstereyim size. Bu kuru bir spagnum. Biraz önceki ıslaktı. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Bunlar yeşerebiliyor. Bundan alıp başka bir kapta yetiştirebilirsiniz spagnumları.
Bunu seraya koyacağım arkadaşlar. Köklenmesi için yapıyorum tabi. Burada benim ölmek üzere olan, kök çürümesi olan bir menekşem vardı. Daha önce de size göstermiştim bunu. Bunu dikeceğim şimdi. Bu kök salmamak için inat etti. Şöyle göstereyim. Biraz daha spagnum koyayım etrafına. Bunu sulayacağım. Seraya koyacağım arkadaşlar kök salması için. Bunu da kurtaracağım düşünüyorum bu menekşemi. Bir türlü kök salmadı. Suya koydum. Seraya koydum. Bir türlü kök salmadı. Bu cins bir menekşe. Daha doğrusu trail bir menekşe. Burada bir kabım daha var. Bu kurum spagnumu göstereyim ben size. Bu tamamen kuru. Bu işte dediğim gibi pahalı arkadaşlar. Çok pahalı. Bana pahalı geliyor. Bilmiyorum. Başka arkadaşlar alabilirsiniz. Yazık yani 40 liraya bu bir avuç sanki gramla alıyorsunuz. Bir avuç bir şeyi 40 liraya veriyorlar. Bol sulayacağım şimdi bunu. Diğer menekşelerimi dikeceğim. Burada yaş spagnumlar çok. Ben size o yaşların daha sonra nasıl canlandığını onu da göstereceğim arkadaşlar. Bunlar menekşenin etrafından canlı canlı spagnumlar çıkacak. Ondan koparıp yetiştirebilirsiniz. Demin de söyledim. Bakın. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Burada benim cins menekşelerim var. Yorum yapar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.